Merhabalar, hoş geldiniz. Okulumuzun adını söyleyelim. 1, 2, 3. Medine mi? Ne yapıyorsun kızım? Belediye mi? Hey, yıl sonu gösterimize hoş geldiniz. Birkaç hatırlatma yapıp başlayacağım hemen. 1. Çocuğunu 6 yıldır görmemiş gibi el sallamak. Bu konularda babaanne, anneanne bu tarz kişileri tutuyorsunuz. Canlı yayın açıyorlar artık. Söz veriyoruz, geri vereceğiz biliyorsunuz. Çocuk dağıtmak da üstümüzde yoktur. Bir de keyfini çıkarın. Arkanıza bakabilirsiniz. Profesyonel bir... Ay dedikodu var orada, bayılırım. Ne olmuş? Ay, ay dur sonra 5 yayında konuşacağız. Ha, onu tut işte abla bak. Örnek bu abla. Bu babaanne. Profesyonel çekim zaten yapıyoruz. Keyfinizi çıkartın. Telefonlarınızın şarjlarını boşa harcamayın. Tabii günlük story dozunuzu da almaktan ihmal etmeyin kendinizi. Başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere bütün silah arkadaşlarına, bütün şehitlerimiz için önce saygı duruşu alacağım ve İstiklal Marşı sonrasında başlayacağız. Teşekkür ederim. Bu arada direksiyonu nereye çevirirsek araba oraya gider misali. Rejiye de bir alkış alabilir miyim? İyi ki varsınız. Emek veriyorsunuz siz de. İyi ki varım. Allah benden razı olsun. Teşekkürler. 1 Haziran'da yaz okulumuzun duyurusunu yapıyorum. Katılın. Katılın. <laughs> Hepinizi bekliyoruz. Var mı yaz okulu düşünenler? 10 kişi. Bu mu? Bu mu? Bir de hep 4-6 yaş anaokulu ya. Valla 40-60 yaş da açmalıyız bence. Vallahi dedeyle anneanneleri niye okul yok? Onlara da olsun. Düşünsene top oynadığımızı boyamız. Birazdan devir teslim olacak ama onun öncesinde ben de bir kız babasıyım. Yani bazen çocuğumuza tek başımıza bile yemek yediremiyoruz. Doğru değil mi? Doğru. Bazen bizleri çok zorluyor. Hem çalışmak hem çocukla uğraşmak ama öğretmenlerimiz bir sınıfta onun üzerinde, 10 sayısının üzerinde çocukla uğraşıyor ve bunları eğitiyorlar. Yani aslında bir insan 80 sene yaşasa bile 40 sene yaşamış oluyor. 40 senesini uyuyarak geçiriyor. Bu 40 senesinin 20 senesinde çocuklara harcayan bir öyle bir öğretmenler düşünün. Birazdan güneş sınıfı gelecek, dans gösterisi yapacaklar Mavi Boncuk ama onun öncesinde 5 yaşını hatırlayan, ben hatırlamıyorum ya. Yani 5 yaşındaki ezbere konuşmaya bakar mısınız? Ben de bunları alıp <laughs> Kimin o? Bizim derken 6 kişi el kaldırıyor, çocuk kimin? Ha siz. Bir şey söyleyeyim mi? Evde ben onunla kahvemi yapar oturur sohbet ederim. Ciddi, hayır hayır. Annesi ben olsa... Yoksa Abi çok iyiydi ya. Tebrik ediyorum sizi. Ciddi söylüyorum. Vallahi kalitesiniz benim gibi, helal olsun size. Ya emek ya. İşte bak, elini taşın altına koymak böyle bir şey. Ciddi söylüyorum. Padişahın biri yolun ortasına taş koyuyor. Eskiler bilir de yeniler için anlatıyorum. Yolun ortasına taş koyuyor, yolu kapatıyor. Ve bu yol işlek bir yol. Diyor ki bunu niye koyduk buraya padişahım? Ses etmeyin, koyun bırakın. Tamam diyorlar. Şimdi sırayla gelen geçen diyor ki ya Allah Allah, bu taşı buraya kim koydu arkadaş? Geçemiyoruz. Nasıl geçeceğiz bu taşı? Kim koymuş bunu yolun ortasına? İlk vezir geliyor. Diyor ki bu taş burada olmaz. Sonrasında sarayın kraliçesi en baştaki komutan geliyor. Bu taş burada olmaz. Şairi geliyor, bu taş burada olmaz. Derken halktan bir insan geliyor. Diyor ki bu taşı buraya kim koymuş ya? İnsanlar gelip geçiyor. Olmaz. Zor bela alıyor taşı, atıyor kenara, yolu açıyor. Açtıktan sonra taşın altına bakıyor, bir kese. Keseyi eline bir alıyor, şıngır şıngır içi dolu. Bir açıyor ki altın. İçinde de bir not. Diyor ki bu altınlar elini taşın altına koymayı bilenler içindir diye. İşte o elini taşın altına koyanlar öğretmenlerdir. Helal olsun size. Bir dakika dur, kapatma lütfen. Lütfen, özür diliyorum, özür. Sen şimdi 6 yaşına gelince biz bayrağı sana mı teslim edeceğiz? Evet. Kimin bu? Tamam kapat. Ciddi olamıyorum, kapat. Çok başarılılar. Hayır doğmamış. Geçen Çengelköy'e gittik kokoreç yemeye, çeyrek yedim ikinciyi, aynı boydalar. O elini kaldırdığın kadındır kadın. Seni 9 ay karnında taşıyan, altını bezleyen kadın. Ona attığın her tokat emdiğin süte ihanet. O hor gördüğün insanın ayaklarının altındadır cennet. Sen bunları bile bile kadına şiddete devam ediyorsan şayet bu dünyada olmasa da diğer dünyada cezanı bulursun elbet. İsim neydi sizin? Sibel. Sibel, beni buraya niye çağırdınız? Neden varım? Bir tane krala iki tane şahin hediye ediyorlar. Böyle 96 tüplü şahin değil de uçan şahin. İki tane şahin hediye ediyorlar. Diyorlar ki ey kral, size şahin yakışır. Bizim ülkemizde burada bu dönemde şahin çok önemli. İki tane şahin veriyorlar. Şahinleri bir salıyorlar. Bir tanesi gidiyor dala konuyor. Öbürü semada uçuyor. Ya diyorlar ki ne kadar güzel. Harika uçuyor ya. Bu ülkenin en iyi şahinleri de bana yakışır diyor da. Yalnız o diyor o dala kondu, niye kalkmıyor? Diyorlar ki şahin eğiticilerini, öğretmenlerin hepsini çağırın. Ülkede ne kadar şahin eğitici varsa hepsini çağırıyorlar, diziliyor. Diyor ki kral, bunu oradan kaldırın. Uçacak, ikisini de göreceğim.
Allah'ım o uğraşıyor, gel kuçu kuçu git kuçu kuçu sapanla taşa kalkmıyor Şahin'i. Diyorlar ki bunu nasıl çözeriz vezir? Efendim diyor, bu işi çok çok eskiden yapan yaşlı bir ihtiyar var. En iyi Şahin eğitici oymuş. Nerede bu? Falanca ülkede. Getirin. Bir ferman gidiyorlar, alıp getiriyorlar yaşlı adamı. Diyorlar ki ya bizim dalda bir şahin var, krala hediye edildi. Bir tanesi semada, öbürü dalda. Şahin eğitici bakıyor, diyor ki ben de sabah ben bunu uçururum. Sabah oluyor, kral çıkıyor falan derken gökyüzüne bir bakıyor ki iki tane şahin uçuyor. Harika bir şekilde bir bakıyor ki aa uçmuş, çağırın onu bana. Ya diyor ki benim ülkemde birçok şahin eğitici var. Onu oradan kaldıramadı. Sen ne yaptın da onu oradan kaldırdın? Konduğu dalı kestim. Ya araştırma yapmışlar. Annelerin en sevdiği gün pazartesiymiş. Çocuklar okula, koca işe, Müge Anlı, çekirdek. Her programda yapmam gereken bir test var. Onu size de yapmam gerekiyor. Yeni gelenlerin de bu teste tabi olmasını istiyorum. Ben size 5 tane hayvan vereceğim. Bu hayvanlar sizin olacak. Ve bu 5 hayvan içinden bir tanesini seçeceksiniz ve ömür boyu onunla yaşayacaksınız. Lütfen sona bıraktığınız hayvanı iyi seçin. Günümüzde yaşıyoruz. Bugün. Yalnız hayvan dedik, bugün dedik, Kurban Bayramı'nı düşünerek hareket etmezsek sevinirim. Size vermiş olduğum bu 5 hayvan: tavuk, koyun, inek, aslan, at. Yeniler sizin için yapıyorum bunu. Size vermiş olduğum 5 hayvan: tavuk, koyun, inek, aslan, at. Bunlardan bir tanesini seç. İyi düşün. Günümüzde yaşıyoruz. Ömür boyu bununla yaşayacaksın. Herkes hayvanını seçti mi? Tavuk seçenler, koyun seçenler, inek seçenler. Vallahi kurban, yemin ediyorum söyledim mi? Tabii o da diyor 40-50 bin lira olsa satsam. Yani bir dönem sütünü falan alırız. Aslan Galatasaray. At seçenler.
Tamam kızım. Müzik devam edebilir. Bunu bana ilk yaptıklarında ben atı seçtim. Hocam dedim, şimdi sen bize hayvanlar söyledin. Bir tanesini seç, ömür boyu yaşayacaksın. Ne demek bu dedim. Oğlum dedi, bu hayvanların hepsinin bir manası, bir anlamı var. Nedir hocam anlamı dedim. Tavuk yemektir dedi. Tavuk yemekse diğerleri kuyu kebabı. Değil. Peki ya koyun dedim. Koyunun bakımı zordur. Koyun evlat gibidir dedi. Koyun evlattır. Peki ya dedim inek? Bir ineğim var dedi. Sütünden neler yaparsın? Her şey. İşte o annedir. Annen seni aç bırakır mı? Asla. Bulur buluşturur seni doyurur. O bir anne. Peki ya dedim aslan? Düşünsene oğlum dedi, yanında şu kadar kocaman bir şey var. Sana dedi biri yaklaşabilir mi? Hayır. İşte o babadır. Seni korur ve kollar. Peki ya hocam at dedim. Ben atı seçtim çünkü. At dedi rivayete göre rüya görebilen tek hayvan. Ve asla arkasına dönüp bakmaz. Atlar hep ileri bakar. Yani mücadele ruhu yüksek, zafer ruhlu, yönetici ruhlu, lider ruhlu bir hayvandır. Peki ya hocam dedim hani tavuğu söylediğin koyunu, ineği, aslanı. Ne demek bu dedim. Oğlum dedi. Sen sona hangisini bıraktıysan sen onu çok seviyorsun demektir dedi. Tavuk seçenler dışarıda tavuk döneri yaptık sizler için. Gidip karnınızı doyurabilirsiniz. Atı seçerken neyi düşündünüz? Bir ineği biliyoruz, konuşmayalım. Koyunu da biliyoruz. At seçenler. Ne için? Asalet. Kız sen at kaçakçısına da benziyorsun ha. Kaçak et falan mı kesiyorsun kız sen? Asalet. Başka? At. Neden? Mücadele ruhu çok yüksek. Doğru. Aa! Hadi. Başka? Atla ilgili yorum. Aslancılar. Yemin ederim sen var ya alır onu etilerde gezersin bak. Neden aslan? Kral güç. Koruma içgüdüsü yüksek. Başka aslan? Özgüven. Koruma içgüdüsü yüksek. Doğru. Bir sürçülisan ettiysem umurumda bir sürçülisan ettiysem affola. Hepiniz kalın sağlıcakla. Yıktım ben perdeyi eylerim viran. Koşup sahibine haber veririm hemen. Size üç şey bırakıp gideceğim. Buna hep birlikte sahip çıkarsak çok güzel bir dünyaya merhaba deriz. Anlayış, hoşgörü, güler yüz, tebessüm sadakadır.
Kimselere de bakmadım. Aklımdan geçen kimseyi tanımadım ben. Bence daha iyisini yapabilirsiniz. Bir denemeliyiz bence. Hadi bakayım. Sana nereden rastladım? Kendimi sana sakladım. Senden daha güzel. Kimselere de bakmadım. Kimseyi tanımadım ben. Senden daha güzel.